Bugün de cips bağımlılarını eve bağlayacak beş dakikalık çok pratik ve sağlıklı bir tarifimiz var. İlk önce lavaşımızı kullanacağız. Bunu her marketten bulabilirsiniz. Ee, sıvı yağ var ve çeşitli baharatlar var. Bunlar sarımsak, e, nane, fesleğen gibi sevdiğiniz baharatlar olabilir. İlk önce lavaşı böyle ortadan kesiyoruz. Sonra bunları böyle ikiye katlayıp bir kere daha bu şekilde kesiyoruz. Üçgenler yapmaya çalışacağız cipsin şeklini alması için. Bu şekilde istediğimiz büyüklükte üçgenler olacak. Farklı şekillerde yapılabilir bunlar. Böyle büyüklü küçüklü cipslerimiz oldu. Şimdi bunları pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisinin üstüne dizeceğiz. Bu şekilde diziyoruz. Daha sonra üstüne sıvı yağ süreceğiz ve baharatlarımızdan koyacağız. Daha sonra da yüz seksen derecede ısıttığımız fırının içinde beş yedi dakika kadar pişireceğiz. beş dakika kadar pişirdiğimiz cipslerimiz fırından çıktı ve soğudu. Tadı nefis. Gerçekten çok güzel. İstiyorsanız bunu yoğurt ve naneyle ve biraz kırmızı biberle bir dip sos yapıp birlikte kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.